Değerli arkadaşlar merhabalar. Yeni bir dipçi videosuyla karşınızdayım. İpek Doğal Enerji'nin güçlü destekler ve kuvvetli temel analizinin olmasına kaynaklı tercihte bulundum. Tabii ki piyasa koşullarındaki değişkenliklerde borsamızı çok fazla etkilemekte. Bu bağlamda da değerlendirmenizi önemli belirtelim. Hemen başlayalım. Şirketin öz sermaye karlılığının %32,26 büyüdüğünü görüyoruz yıllıkta. Gayet güzel. FK'sı ise şirketin fiyat kazanç oranı 7'de, yani 1.10 bandı içerisinde. Diyor ki şirket şu anki fiyatı ben kendi faaliyetlerimde 7 yılda zaten amorti ediyorum, kazanıyorum diyor. Güzel bir veridir. Hemen aşağı doğru iniyorum. Şirketin kasası 1 milyar 962 milyona ulaşmış durumda. Sürekli büyüyen bir kasa yapısı var. Net satışları en iyi seviyelerde değil. Net karı da son bilançosunda en iyi net kar değil ama hani bu noktada şirketin bir istikrarının olması hoşuma gidiyor. Geçen senenin aynı bilançosuna göre biraz net satışlarını arttırmış. Net karda ise bu biraz aşağıya gelmiş. 114 milyondan 103 milyona gerilemiş. Şirketin piyasa defter ortalamasını 1.94 görüyoruz. Kasasından aşağı yukarı 2 kat değerli olduğu bir süreç yaşıyor. Bu noktada geçmişinde bu süreçler nasılmış? Hemen onu görelim istiyorum. Bakın 2.73'ler var. 2 küsürlerde çok gezindiği yerler var. 1.50'ler, belki burada 1.18'ler de var. Hani aşağı yukarı 1.25 ile 2.5 seviyesi arasında söyleyebiliriz bant aralığını. 1.93 ile de ortalama seviyelerde gibi bir piyasa defter ortalaması mevcut. Daha iyi FK'ları, o fiyatların içerisinde daha iyi FK'lar da geldiği dönemler olmuş. Ben teknikteki sürecini de beğenmiş olmam, sürekli kar açıklıyor olması da bir etken olarak şirketin yapısını güçlü görüyorum. Şu anda da temelde de ortalamanın biraz üzerinde iyi pozisyonda yer alıyor. Çok fazla atak yapan şirketlerimiz oldu. Yeni bilançoların gelmesi lazım. Destekleyici bilançolar lazım. Yoksa sadece teknikte yeterli kalmayacak. Bu yüzden hem temelde hem teknikte pozitif gördüğüm kuvvetli pozisyonda şirketlerden bir tanesi. Hemen şöyle şirketle ilgili zaten cari oranına şöyle bakarsak çok rahat borçlarını ödeyebilen bir pozisyonda. Dönen varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini 9 kat rahat ödeyebiliyor. Daha yüksek seviyelerde olduğu dönemlerde olmuş ama şu anda yine de 9 kat yüksek bir oran. Geçmişinde bir %40 öz sermaye karlılığının olduğu dönemde olmuş. %25'te ortalama bir dönemde şu anda. Ortaklarına şöyle bir bakalım. Ortaklarda Koza Anadolu Metal'i görüyoruz. %52'sinin sahibi burada İpek Enerji. Koza Anadolu İşletmeleri, onun da %45'i bu şirkete ait durumda. Oldukça güzel iştirakler var madencilikte. Özdemir Altimuan Madencilik varmış burada. %100'ü kendisine sahip oldu. ATP Havacılık %99'un sahibi. ATP Koza Turizm diyor. Yine de güçlü miktarlarda sermayeler bunlar. Yine %100'ü şirkete ait 24-25 milyarlarda bir şirket. Büyük bir şirket olduğunu görüyoruz. Koza LTD'yi görüyoruz. O da yabancı bir şirket olarak %100'ünde sahibi olduğunu görmekteyiz. Bu şekilde İpek'le ilgili biraz verileri konuşmuş olduk. Şirketin şöyle hemen sizlere yabancı fonlarındaki durumunu göstermek istiyorum. 5 yıldızlı bir fon birazcık alım yapmış. Keşke daha fazla alsaydı. Biraz bir o noktada 5 yıldızlı fonun girmiş olması Sevindirici. Toplama şöyle baktığım zaman da 6 milyonda bir 239 binlik bir giriş var. Bir %3 gibi bir artış olduğunu görüyoruz. 4 yıldızlı fonlarda ise bir 4 tane fon var ve herhangi bir çıkış yok. Süreci ben yabancı fonlarda da pozitif görüyorum. Sektörel şöyle karşılaştırdığımızda %27 olarak görüyoruz burada öz sermaye karlılığının. Sektöründe 15'lerde ki gayet başarılı seviyede. Hemen burada FK'sı 7 küsürler sektörünün oldukça önünde 14 FK'lar var sektöründe, enerji sektöründe. Piyasa defter ortalaması 1.97 dedik. 2.24 bu sektörün ortalaması var. Yine bu noktada da oldukça önde bir pozisyonda. İpek'i ben oldukça beğeniyorum. Hem sektöründe hem kazançlılık yönüyle. Evet, artık tekniğe geçmek istiyorum şirketle ilgili. Öncelikle dolar kurundaki karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Bakın dolar TL paritesine göre İpek pandemi dönemindeki sert düşüş seviyelerinden bir daha tepki görmüş durumda. 0.91 oldukça kuvvetli bir seviye olmakta. Tabii ki yönü düşen trend devam ediyor burada ama haliyle dolar kuru yönüyle bütün şirketlerimiz düşen trendde aşağı yukarı. Bu yönleriyle bir tepki bölümü olabilir mi? Bu bir benim için pozitif bir görüntü oluşturuyor. Hemen şöyle haftalıktaki durumuna bir bakalım. Logaritmikteki. Haftalık logaritmikte bakın direnç, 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 dirençler. Aşağıda birçok kez destek ve direnç olmuş bir bant. Yine burada destek olmuş bir seviye. Buralarda direnç olmuş. Kanal yönü bu şekilde kazançlı bir kanal yönü var ve bulunduğu yer itibariyle de çok güzel bir yerden destek alıp yukarı yönde hareketi var. Ben kuvvetli buluyorum buradaki hareketi. Hem bulutunun üzerinde hem Bollinger Bandı'nın, bakın Bollinger Bandı'ndan desteğini de almış. Yönü kocaman pozitif durumda. İpek'in kanalında kazançlı bir açıya sahip. Şöyle de bu kanaldaki hareketinde potansiyel anlamında da gayet bir neredeyse 4 katlık bir potansiyel 3 yıl için mevcut bu kanal bandındaki zikzak hareketinde. Tabii tam o zamana denk gelir gelmez. Bir sadece varsayım olarak 4 katlık bir potansiyel mevcut İpek'in açısında. Hemen şöyle günlükteki sürecine bir bakalım. Günlükte neden dipçi serisi için uygun gördüm? Şirketin MA55 ve 144 desteklerini aldığını görüyoruz. Bakın bu manipülatif harekette düştüğü yer MA 377 seviyesi ki oldukça güçlü bir dip bilgisi verdiğini düşünüyorum. Büyük şirketlerde. Bakın oralara temaslardan hep bir geri dönüşler görüyorsunuz. Pandemi dönemindeki ciddi düşüş, oradan nasıl geri bir dönüş var. Şu anki şirketin kazançlılığı itibariyle de EMA 377 seviyesinden sert hareketler yapması için uygun bir ortam var. Üzerine de EMA 55 ve 144'te bir destek oluşturuyor olması ayrıca önemli görüyorum. Hem bulut burada destek durumunda çok kuvvetli destekleri var. Ben seviye olarak EMA 55 ile EMA 144 seviyelerini destek olarak yazacağım. Yine günlükte bakmaya devam ediyorum. ATR'sini kırmış Satal indikatöründe şu anki seviye itibariyle yine bu bölüme atak için bir %20'lik ilk etapta bir marj var. Potansiyel oldu. Bakın daha önceden geri dönüşü görüyorsunuz. Denemiş sonra kırmış mesela. Buralarda kıramadığı yerleri. Buradaki şu hata yapabilecek ilk etapta ortam müsait. Burada finish indikatörü de pozitife dönüyor. GES indikatörü de pozitifte. Bir uyumsuzluk da yok. Süreç bu yönleriyle de güzel. Hemen şöyle son olarak da 4 saatlikteki durumuna bir bakalım. 4 saatlikte EMA 144'ün üzerinde olmuş olması gayet güzel. Son olarak sat sinyali vermiş indikatör ama hani kuvvetli bir destek, tekrar al sinyaline dönmesi de mümkün. Daha önceki al sat sinyallerinde güzel kazançlar yazmış. Bakın buradan al sinyali gelmiş. Şöyle bir kazanç yazmış. Şurada biraz şaşırmış. Hani şu anda bir daha al sinyali yok ama ben yine EMA 144'ün üzerinde olmuş olması, eğrisel grafiği hemen göstermek istiyorum. Yine yukarı trendde olması ve yukarı trendinde aşağı bölgelerde olması kuvvetli bir daha atak eğilimi olabilir. Tabii ki kişisel görüştür. Tek doğrusu yoktur bu işin. Sadece riski bölmeniz ve değer yatırım şirketlerinde olmanız buradaki tek doğrudur. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.